Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için A101 markete haftanın aktüel ürünlerini çekmeye geldim. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Sizlere iyi seyirler. Has cevher 3 parça tencere seti 889 lira. 3 parçadan oluşuyor. Şöyle gayet güzel. Şöyle gösterebilirsem. Fiyatı 889 lira. Emaye tencere 249 lira. Emaye saklama kabı 449 lira. 3 parça. Çift taraflı tava 429 lira. Şöyle düzenleyici var 79 lira. Emaye sos tavaları 199 lira. Bambu dönen sunum tahtası 199 lira. Şöyle kağıt düzenleyici diye geçiyor 45 lira. İkili bir şekilde 45 lira. Desenli termoslar 299 lira. Şöyle tepsiler 69 lira. Şöyle bir deseni de var. Fiyatlar 69 lira. Renkli saklama kabı altılı 199 lira.
Dur yine bana boş ver bana.
Tüy toplama ruloları 39 lira. 3 farklı renkte gelmiş. Tek fiyat ürünler silikon ev gereçleri 25 lira. 3 katlı laf sunumluk 89 lira. Şöyle gayet şık. 29 lira takı kutusu. 49 liraya bıçaklar. Şöyle bir deseni de var. Bambu kapaklı yağdanlık 199 lira.
Şeffaf tepsiler fiyatı 99 lira.
Bir de şöyle yuvarlak olanı var. Çikolata kalıbı 39 lira. Borcam kaseler 99 lira. Nihale çeşitleri geldi 25 lira. İki farklı renkte getirmişler 25 lira fiyatları. 25 lira tutacaklar. 29 lira askılar. Şöyle 3 renkte getirmişler. Ahşap ürünler var 45 lira.
Kaşıklar. Bir de böyle. 3 farklı çeşitte. 49 lira bardaklar. Kuplu bardak diye geçiyor. Bir de böyle var.
Dik süpürge gelecek.
Şöyle kaseler var. 59 lira. Şöyle bakalım. Tatlı tabağı 59 lira. Yemek tabakları da 59 lira. Melamin tepsiler 69 lira. Kadın ev botları 99 lira. Şöyle iki farklı renkte 99 lira. Saklama kapları 69 lira. Haftaya geliyor arkadaşlar 49 liraya. 9 lira. 119 lira üçlü bardaklar. Kesme tahtaları 219 lira. Şöyle üçlü bir şekilde.